Merhabalar.
Sence kim kazanır?
İnşallah Canbay abi kazanır.
Sence Metospor mu kazanacak yoksa Kangalspor mu?
Hangisi Metospor'u?
<laughs> Tamam, göremiyorlar, güzel.
Nasılsın? Ben iyiyim. Kimi tutuyordun bugün? Kimi tutuyordun? Ne kadar tatlısın sen ya.
Özlem, ben memnun oldum.
İşte bu. Ya. Erken ne diyorsun ya?
Ya senle bir fotoğraf çekilelim ya.
Benim kız arkadaşım fotoğraf çektim, ben de çektim.
Ama oha ya!
Bir de sinirli durun bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Canbay abiyle buluşacağız.
<laughs> Oğlum ne can var? Sen Volker mısın?
Yok, Canbay'la buluşacağım.
Hayır, bugün Mertcan Bahar, Canbay, Tolunay, Eray hepsi var.
Aa!
Evet, halı saha maçına geldik bugün.
Halı saha mı?
Tabii. Tut bunu.
Halı saha değişik bir maçmış. Sesler.
Sesler geliyor.
Şimdi hadi gidelim. Yani maça gideceğim. İnşallah Canbay abi kazanır. Böyle.
Skor kaç olur?
Skor kaç kaç biter? üç beş biter. Arkadaşlar bu arada bu maça gideceğim için heyecanlıyım yani. Biliyor musunuz bu arada ben rüyamda sahneye gitmiştim. Yani konsere. Ben bir sürü tavuk toplanmıştı. Bir sürü bir sürü renklerde renklerde. Ve oturmuşlardı. Ayaktalardı yine de. Beni izliyorlardı. Ben şarkıcı olmuştum.
Hmm, peki.
Ama söylememiştim şarkıyı ilk önce.
<laughs> Söylememiş miydin?
Yok.
Bu bana bir yerden tanıdık geldi.
Bu video özel herkes hype tuşuna basıp kanala abone olup favori YouTube'unu yoruma yazmayı unutmasın. Şimdi biz ilerleyelim.
Gözüküyor musun bakayım Mucize? Gel bakayım bu tarafa doğru.
İyi. Merhaba. Hoş geldin.
İsmin ne?
Mücü. Hadi görüşürüz. Hoş geldin. Eyvallah.
Pope is a rockstar.
İyi video çekiyor.
Mucize sen üçlü çektiğini hatırlıyor musun?
Şu sesine.
Bak şöyleydi bak. Bak şöyle. Oo yap bakalım bir. Bakalım. Ama biraz o. Heh. Bak bir, iki, üç tamam mı?
Bir.
iki, üç. <laughs> Şapkayı ver şapkayı. Sen nerede, sen değil mi?
Ben de.
Yapacak mı bulamıyorum.
Oğlum bir durun ya.
Normal.
Ne haber? Yardımcı olanlar var değil mi size?
Valla var ya herhalde hallederiz.
V I P şurası.
Kanka nereye?
Buraya.
Tamam şöyle alacağım seni. V I P misin?
Evet, V I P.
Görebilir miyim biletini?
Bir de ne diyor? You have no cards diyor. Bu söylenir mi ulan?
Şimdi birazdan maça başlayacaklar, tamam mı? Oynayacak iki takımlar. Nasıl, heyecanlı mısın?
Evet.
Peki sence Metospor mu kazanacak yoksa Kangalspor mu?
Ben diyorum ki hangisi Metospor'u?
Siyahlar Metospor. Bunlar Metospor, beyazlar Kangalspor.
Bence diyorum ki Kangalspor.
He. Sinan Engin misin?
Ben neler yaptım böyle?
Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Eğleniyor musun?
Evet.
O ne oluyor?
Ben varım diyor ben.
Bize ilk yarı bitti. Maç nasıldı şu anda?
Güzel de.
Bir yemek arası verilmiş. Ne yiyorsun bakayım?
Hmm,
<laughs>
Bir kenarda bir köşede görmesen de varlar.
Bir ölür.
Hoş geldin. Nasılsın?
Ben bu güvenlikle birlikte. Abi kimse yaklaşma. Abi Mucize nerede? Burada. <laughs> Tamam, göremiyorlar, güzel.
Abi.
Oyuncu dört yüz elli altı. Elendi.
Merhabalar.
Gel gel gel.
Kusura bakmayın, öpüyorum.
Daha kimse alma abi, kimse alma. Bizden değil.
Bizden, bizden, bizden. Bizden kimse kalmadı değil mi Burak?
Yok yok. Ne yapacaksınız işi kapıdan anahtarını? Baran ben bir geçebilir miyim?
Nasılsın? İyi misin? Ben iyi değilim. Biz kazandık ha.
Çak bakalım abiye.
Maşallah sana.
Bucuko. Ne haber? Beni hatırlamadın mı? Beni hatırlamadın mı?
mı?
E, video çektik ya beraber.
Ya senin o beyaz şapkanı yerim ben ha.
Kimi tutuyordun bugün?
Kimi tutuyordun? Söyle.
Kimi tutuyordun? Dürüst ol. Kimi tutuyordun?
Siyahlar mı beyazlar mı?
Müciko kupayı biz kazandık, biz yendik ya ona göre. Bence bizi tut. Elime girsen yeter.
Ne kadar tatlısın sen ya. He?
Gel bakalım.
Bu tatlılık gerçek mi peki? Benim yanıma gel. Gel öpeyim ama seni. Seni çok seviyorum. Kendine dikkat et, tamam mı?
Çıktığım video hangisiydi? İşte Özlem, ben memnun oldum.
Sen senin oradaki
Ne haber, ne yapıyorsun? Eyvallah. Eyvallah. Ne haber rakibim? Ha?
Ne haber?
Dur gel sen bu üstünü bir çıkar da.
Gel senle bir fotoğraf çekilelim ya. Ya öyle Adidas'ları çekip fotoğraf atıyorsun bana.
С одной головы.
Bak bir de böyle yap, şöyle yap. Böyle hayırdır der gibi. Her zaman istiyor değil biliyor musun?
O kim lan?
Senin küçük halin. Tabii tabii yetişiyor.
Kaç çekiyorsun ya?
Mucizeydi değil mi? Mucize.
Gerçekten.
Oy. Süper. Bekle.
Eyvah.
Sinirli mucize daha da sinirli.
İşte bu. Tamam mı? Mucize ya. Çok sinirli.
Fazla mı agresifsin lan?
Burak, su yaparken ne istiyorsun? Bir de sarıl bakalım abi. Tamam.
Dikkat edin.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum. Kendine iyi bak.
Çekilelim mi? Gel gel. Gel. Aynı poz ver. Ya da ben de başka poz. Böyle yapsam da geç, siz de çekin. Tamam geçelim.
Derken ne diyorsun ya? Ne haber? Allah iyilik versin. Tanıyor musun sen beni? He? Tanıyor musun sen beni? Hayır. Tanımıyor musun sen beni? Adım ne benim?
Tanımıyor musun? Tolunay abi. Unuttum.
Olsun, inşallah.
Ya sen ne kadar tatlısın ya. Sen geçen geldin, niye benimle fotoğraf çektirmedin?
Denk gelemedim. Yengeyle gelemedim.
Ben sana küstüm ama. Ben sana küstüm. Benim kız arkadaşımla fotoğraf çektim, ben de çektim.
Ama oha ya! Oha!
Hadi gel öp bakalım Barış. Ben hadi geç yanına bakalım şimdi sıra onda hadi.
Gel hadi.
Öpebilir misin?
Tarz olmuş.
Evet. Bir de sinirli durun bakalım. Hı. Tamam.
Hadi görüşürüz. Maçı izledin mi?
Mutlu musun? <laughs> En çok hangisini sevdin? Hangisi? Düşün, düşün, düşün.
Senin gibi hani o kemik vardı ya, o kemik gibi.
Gel çıkalım.
Kemik gibi olan hangisiydi ya?
Kemik gibi kim lan?
Ben onu tanımamış gibi yaptım ya.
Evet, mucizeyle geldik eve.
Evet.
Nasıl geçti bugün?
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka kimlerle ne video çekelim? Hangi videolar çekelim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bizi bugün güzel ağırlayıp güzel davrandıkları için Eray'a ve Mertcan'a ve onların ekipteki bütün arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Herkes hype tuşuna bassın, abone olma tuşuna bassın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Bay bay.